Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it.
Evet arkadaşlar, e, bugün e, deep web'e nasıl girilir Android telefondan e, onu göstereceğiz. Bildiğiniz gibi eski bir videomuz vardı ve e, üç yüz falan izlenmişti. üç yüz kişi falan izlemişti. E, biraz komik bir rakam ama e, benim kanalım için gayet iyi bir rakam. Neyse, kanalın durumu zaten biraz kötü. Ee, fazladır video atmıyorum uzun zamandır. Ee, o yüzden e, video çekmeye karar verdim. Ee, yeni bir yöntem, yani Tor e, ağını engelliyor. Ee, Türkiye e, Tor ağını engelledik, engellediği için biz de telefonumuzdan giremiyoruz. Tabi E, bilgisayardan bu ağ, bu engel hemen e, kaldırılabiliyor Tor'un ayarlarından. E, proxy falan kullanıyor derken e, ama bu Android için geçerli bir durum değil. O yüzden e, yeni bir yöntem bulun, buldum. E, onu sizinle paylaşmak istedim. Büyük bir ihtimalle kimse çekmemiş. E, çekenler de eski videolardı. Engelledikten sonra kimse e, video çekmedi. Herhalde tek ben çekiyorum. E, o yüzden e, beni dikkatlice dinleyin. Şimdi e, internetimizi açıyoruz. Mobilden girmeyin. Mobilden girmeyin. Ya da girseniz de bir şey olmaz ama yani önermiyorum. Şimdi e, internet bağlantımız tamam. E, ayarlara giriyoruz. Başka telefonlardan herhangi bir ayar, yani ayarlara giriyoruz. Yani her hepsinde aynıdır. Ayarlara girdikten sonra diğer kısmı var. Diğer, buradaki böyle gö gösteriyorum. Diğer. Diğer kısmından V P N'i buradan yeni bir profil ekle diyoruz. Buradan e, ad önemli değil. Tür P T P olması lazım. E, sunucu adresi bu, bu ero iki yüz on yedi nokta v p n box nokta com, sunucu adresi sekiz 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 sekiz.
sekiz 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 sekiz. Evet. Sonra buraya giriyoruz. Kullanıcı adı V P N'e bak, şifresi e, girdikten sonra bunları nereden bulacağımız derseniz e, bu siteden e, Google'a direkt e, direkt V P N P P T P yazarsanız çıkan ilk siteye girseniz e, buradan buradan da bu bölüme girdiniz. Buradan işte herhangi birisini herhangi birisini alırsınız. Buradan böyle kopyalarsınız. Şöyle şöyle yaptıktan sonra bu username'e, yani kullanıcı adını, kullanıcı adı bu. Şifreye de bunu yazdıktan sonra yazdıktan sonra bağlan dersiniz. Bağlanıyor. Bağlandı. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu mesela bağlantıyı kestiniz. Ee, bir dakika içinde tekrar açtınız. Bağlantı olmayabilir. Ee, çünkü e, bu ağ V P N'dir. V P N e, bu V P N yaptığımız işlem e, ile Tor ağını e, yani ağımızı maskeliyoruz. Maskeledikten sonra e, Türkiye e, Türkiye ağını kaldır yasağını kaldırdıktan sonra, yani şu anda kalkmış durumda. Orbot da e, bunu yabancı ülke sanıyor bizim ülkemizde ve açıyor. Açtıktan sonra siz eğer burada durdurursanız e, kapandıktan sonra sıçrama yapıyor. Hani onun üstüne sıçrıyor. Onun üstünden e, bize şeye Tor'a bağlıyor. Tor'a bağladığı için eğer siz kapatırsanız buradaki e, V P N'niz kapanır. Çünkü onun üstünden sıçrama yapıyor. Ona yeni bir V P N e, açıyor. O yüzden e, böyle yapmayın. Yaparsanız da buradan açmayı unutmayın. Buradan bekliyoruz. E, ağımız e, girsin Tor'a. Tor'a girdikten sonra internetimiz de el verse gideceğiz. İnternetimiz el vermiyor.
Her neyse, e, buradan bağlantı falan kesiliyor. Neyse, bu girer. Girdikten sonra zaten Orfox'a da girip istediğimizde arayabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.